Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Dağhan var. Bugün Dağhan'la beraber Murder Mystery oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Dağhan'la beraber gizemli olaylara karışacağız. Evet. Kaslı köpecikle, karın kası olan köpecikle gizemli olaylara karışacağız.
Bak.
<laughs>
Böyle açıldı. Onun tişörtü bedava bak. Noob, Noob'la başlayan bir adam var. Ona baktım var. Onun tişörtü bedava, ben aldım.
Nu, nu, profil. Yok oğlum dur. Aa, çok tatlı. Dur. Ben de alacağım. Ben de alacağım. Çok tatlı. Çok tatlı. Sonra biz onu başka bir yerlerde bulamayız. Noob. Hadi bul. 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 Annem. Ay, sıfır Robux'aymış, hemen aldım. Ben de aldım. Oo, ben de aldım. Bu arada arkadaşlar benim üstümdeki kıyafet beş Robux, istiyorsanız alabilirsiniz. Buradan da reklamını yapmadan olmaz.
Burada bir tişört daha aldım güzel.
Arkadaşlar siz şuralara tırmanıp böyle gidebiliyor musunuz? Yorumlara yazın bakalım. Ben gidebiliyorum. Evet. Dağhan gidebiliyor mu? Dağhan da gidebiliyor. Yetenekli köpecik o. Köpecik ama yetenekli köpecik. Hop şöyle. Bakın full buranın üstünde yürüyorum. Aa, burada gizli yer var. Aa, daha gizli yer buldum. Aa, aa. Dağhan dur, senin sesi gelmiyor. Bir dakika arkadaşlar. Dağhan'ın sesi gelmiyor. Evet arkadaşlar, bir dakika lütfen. Bir dakika lütfen. Da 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 da. Heh. Dağhan inoyum ben. Dağhan. Ben şimdi sesin geliyor. Konuş. Tamam, kullanalım bu arkadaş. Abi katili gördüm. Öldüm. <laughs> Katili gördüm ve öldüm arkadaşlar. Siz de gördünüz. Bir oynatmıyorlar. Daha oha! Dağhan katil en pro adam. Çok pro bir adam. Kroçka. Seviye doksan ve elitliği var. Dağhan.
Zaten kaçıyorum.
O değil, o değil. Bir tane kız bak. Kırmızı saçlı, kırmızı saçlı bir tane. Kırm Bacon e, kızın e, saçını biliyorsun değil mi? Bacon kızın saçını biliyorsun değil mi? O kız işte. Abi Şerif'le teamler ya. Dağhan kaç. Heh. Orada kal. Orada kal. Kal orada. Biliyorum biliyorum. Dağhan sana yakın. Kaç. Sen geri kaç. Abi. Geçmiş olsun Dağhancığım. Ben de. Oha oğlum varilin içine giriliyor muydu? Hı. Hadi vursaydın ya. Al işte. Abi bir de silahın başında bekliyor ya. Başında bekleyenleri çok gıcık oluyor. Vurarsan adamsın. Vurursan adamsın. Vurursan adamsın diyorum da öyle birazdan. Bak ben dedim. Ben dedim ben olsam, ben yerimde olsam vururdum. Ben olsam vururdum.
O
Yeah.
O kart tişörtü bedava. Onu al, onu al, ben aldım.
Neyi bedava?
Tişörtü.
Bakayım. Hangi tişört? Kuru kafalı mı? Kuru kafalı tişörtü mü?
Yok. Kuru kafalı. Yok be, o kötü. Oha otuz Robux, ben bunu harcamam. Yine oyun. Şöyle gidelim bakalım. Zaten bizim normal Murder Mystery'de bir şey olduğumuz yok ki. <gasps> Oy kız. Daha nesin? Daha nesin? Arkadaşlar Dağhan katil. O! Değilmiş. Değil katil. Burada değildi bak. Hangisi? Katili bulmaya çalışıyorum. Aa bak bu kız. Bu. Aa bak bu kız arkadaş. Daha soğuk. Bu kız. Hı hı. Hı hı. Haydi bakalım. Hı hı. Arkadaşlar hadi bakalım, inşallah şunu vururlar. Video süresi de uzadı. Neyse ben bir tane daha video çekip bunu editleyeceğim için sıkıntı yok. Evet arkadaşlar. Hmm. Hadi bakalım. Ben biraz para kasayım şunu da bari. Hmm. Burada daha hem videodan ayrıldı, haberiniz olsun. Oyundan da ayrıldı. Bilmiyorum nedenini bana söylemedi ama şarj bitmiş olabilir. Evet arkadaşlar, daha videodan ayrıldı. Ya bunlar hep yabancı ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşlar maalesef ki burada videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize çok iyi bakın. Bu süreçte bizi takip etmeyi unutmayın. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bu süreçte bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.